Elazığ'da günlük yayın yaparak hayatını sürdüren Hakimiyet Gazetesi 5. yılını geride bıraktı. İmtiyaz sahipliğini Ahmet Toprak, Yazı İşleri Müdürlüğü'nü ise Erkan Bay'ın yaptığı Hakimiyet Gazetesi 2010 yılında yayın hayatına başlamıştı. Gazetenin bugünkü manşetinde bu gurur hepimizin başlığı yer aldı. Gazetede manşetten giren haberde Elazığ basın hayatına yeni bir soluk getiren Hakimiyet Gazetesi 5. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Anadolu'da gazetecilik yapmanın zorluklarını bilerek yola çıkan ve şartların çetin, yolların zorlu, sorumlulukların çok olduğunu bilerek 5. yılını geride bırakan Hakimiyet Gazetesi, halkımızın desteğiyle yoluna devam ediyor. Hakimiyetin varlığı şehrin sesinin gür çıkmasının varlığıdır. Yıkmadan, yakmadan, hakaret ve iftira atmadan, tehdit ve şantajı marifet saymadan yoluna devam edecek olan Hakimiyet, bu duruşuyla önemli tirajlara ulaşacak ve şehrin aranan tek gazetesi olacak denildi. Kanal Fırat Televizyonu olarak gazete yönetim kurulu üyeleri ve çalışanlarına başarılar dileriz.